Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Yaşamınızda çözümleyemediğiniz problemlere çözümler arayan bir meslek düşünün. Eğitim, kariyer, beslenme, sosyal ilişkilerimiz gibi yaşamın içerisinden daha birçok konuda gelişimimize katkıda bulunan kişilere ya da uzmanlara ihtiyaç duyabiliriz. İşte tam da bu noktada sorularımıza yanıtlar verecek olan bir uzman konuğumuz var. Hadi başlayalım.
Yorucu bir hayat serüvenimizin olduğu aşikar. Motivasyonumuzun düştüğü zamanlarda ne yapabiliriz? İmtihanlar, sınavlar, yorgunluk, bunların hepsi yaşam sevincimizi etkileyen unsurlar. Bazen zorlandığımız anlarda bizi dinleyecek, yol gösterecek, bilgili ve bilinçli insanlara ihtiyaç duyarız. Okur, öğrenir, gelişimimiz için hedefler koyarız. Kişisel gelişim ne demektir? Zamanımızı nasıl yönetebiliriz? Hedeflerimizi belirlemek ve onlara ulaşmak için kimlerden yardım alabiliriz? Sözlü ve yazılı becerilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Hızlı okuma ve okuduğunu anlama ne demektir? Bu sorular sizde de merak uyandırdı değil mi? O zaman hadi sorularımıza cevaplar bulalım.
Adem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Güzel bir program olsun efendim.
İnşallah. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Adem Karafilik, eğitimciyim, yazar. Aynı zamanda kişisel gelişim alanda eğitimler, seminerler, danışmanlıklar yapıyorum. Televizyon programı yapıyorum, kitaplar yazıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışan bir garip Adem diyorum ben.
Çok güzel. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Senden başlayalım.
Adım Aysma Bostanoğlu, on üç yaşındayım, yedinci sınıf öğrencisiyim.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun Aysima?
Polis olmak istiyorum.
Polisliği hiç araştırdın mı peki?
Araştırdım.
Nasıl bir meslek?
Güzel bir meslek.
Zor değil mi?
Zor bence.
Seni tanıyalım.
Adım Berat, soyadım Cizmeci, yedinci sınıf öğrencisiyim.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Berat?
Uçak mühendisi.
Araştırdın mı peki uçak mühendisliğini?
Yok, en kısa zamanda araştıracağım.
Çok güzel. Peki size birkaç soru soracağım. Kişisel gelişim ne demek olabilir? Bir fikriniz var mı? Mesela
İnsanların kişisel Yönlerini araştıran biri olabilir.
Olabilir. Dilerseniz uzmanımız burada. İsterseniz soruları ona soralım. Siz de sorular hazırladınız zaten. Cevaplar alalım.
Tamam.
Adem Bey, kişisel gelişim nedir?
Kişisel gelişim aslında çok basit cevabı var ama çok da zor bir cevap diyebilirim. Aslında kişisel gelişim kısaca her insanda var olan belli potansiyel yetenekler var. Allah her insanı belli güçte yaratmıştır. Bu potansiyel yeteneklerini tanıma ve kullanma yolculuğundaki yapılan çalışmalar bütün olarak değerlendirebiliriz. Yani her insanda konuşma yeteneği var, her insanda okuma becerilerini geliştirme yeteneği var. Her insan hafızası kullanma, zamanı kullanma becerileri var. Bu kişisel gelişimde ise insanda var olan o potansiyelleri ortaya çıkartma, onu kişinin kişilik özelliklerine göre daha uygun bir şekilde kullanabilme becerilerini geliştiren bir çalışma bütünü diyebilirim.
Kişisel gelişim hakkında ne tür eğitimler veriyorsunuz?
Şimdi kişisel gelişim çok geniş bir alanı içine alıyor. Çünkü insan varsa işin içerisinde, insan beyni, eğitim varsa eğitime dair her türlü alanı kapsayabiliyor. Ama ben daha ziyade teknik boyutundayım. Mesela bunlardan birincisi ki ana vermişim olduğum eğitim hızlı ve etkin okuma eğitimleri. Burada hızlı okuma becerilerinin kazanılması yönünde yaptığım çalışmalar.
Evet.
Bir diğer çalışma ise öğrenmeyi öğrenme eğitimleri ki asıl bu üzerine yine yoğunlaştığım eğitimlerden bir tanesi. Ayrıca toplum önünde söz söyleme sanatı ve etkili iletişim becerileri. Öğrenme öğrenmenin alt dalı olarak geçen hafıza teknikleri, zaman yönetimi, stres yönetimi, başarı, motivasyon, e, hafızayı kullanma, özgüven geliştirme, öz saygı geliştirme, düşünmeyi düşünme becerileri alt dallar. Aynı zamanda yine toplum önünde söz söyleme sanatı ve etkili iletişim becerileri dediğimiz eğitimler var. Burada da insanın kendini rahat ifade edebilmesi yönünde özgüven kazanması, önce iç iletişimi sağlaması, daha sonra ise insanlar arası iletişimi nasıl kurabilir, kendisiyle, ailesiyle, diğer insanlarla, toplumla nasıl iletişim kuracak, buna yönelik yapılan bir dizi çalışmalar bütünü diyebiliriz. Ki bunun alt dalı olarak da yine onlarca branşa ayrılıyor bunlar.
Evet. Hızlı okuma ve okuduğunu anlama ile ilgili çalışmalar yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Peki hızlı okuma nedir?
Yani hızlı okuma kısaca şöyle. Biz bir elin, yazıyı elimize aldığımızda klasik bir okuma yöntemimiz var. İşte hece hece, harf harf okuruz, bazen kelime kelime okuruz. Hızlı okuma aslında kelimeleri bütünsel olarak görme, göze ritim kazandırma, gözün görme çabukluğunu geliştirme, ritimle birleştirdiğin anda göze kısa zamanda daha fazla bilgi göndererek beynin işlem hızına yakın bilgi almasını sağlamak yönünde yapılan çalışmalar bütünü diyebiliyoruz.
Hı.
Aslında hızlı okunan yazılar yavaş okunan yazılara göre çok daha iyi anlaşılıyor. Öğrenmesi ve daha sonra hatırlaması daha kolay oluyor. Buna yönelik yapılan bir dizi çalışmalar bütün olarak değerlendirebiliriz.
Anladım. Teşekkür.
Tabii burada göz eğitimleri var, zihin eğitimi var ve bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda özellikle üzerinde durduğumuz ana nokta dikkati geliştirme, konsantrasyon artırma, yoğunlaşmayı geliştirme, ruh hallerini yaşama, duygu durumunu geliştirmeye yönelik çalışmalar bütünüyle birlikte destekleyince çok daha güzel verim ortaya çıkıyor bu defa. Yani en basit örneği okuma esnasında öğrencilere şunu söylüyorum. Biz hece hece harf harf okuyoruz değil mi?
Evet.
Hece hece harf harf okumak yerine mesela bir yazıyı okuyorsunuz. Bir hece değil de kelimeyi bütün olarak gör. Hatta iki kelimeyi gör. Bir yazıyı eline al. Bunu rahatlıkla bütün herkes deneyebilir. Şu anda televizyonda izleyen arkadaşlarımız deneyebilir, konuklarımız deneyebilir. İki kelime gör, bir yana geç. İki kelime gör, bir yana geç. Yaklaşık olarak bunu bir saat, iki saat çalış. Sadece iki kelime görerek. İki saatin sonunda böyle bir ara ver ki iki saat kesintisiz çalışmana gerek yok. İşte on dakika, beş dakika, yarım saat şeklinde bunları bütünleştir. Bir gün içerisinde işte iki saat çalış. İki saatin sonunda al eline kitap okumaya başla. Bir anda değişimi ve gelişimi kendiliğinden göreceklerdir. Çünkü Allah öyle bir beyin vermiş ki yeter ki onu nasıl kullanacağını bil. Ben mesela kendi adıma söylüyorum, okumayı ilkokul dörtte öğrendim. Bütün arkadaşlarım bilir, şahitlerim vardır. Ki ilkokul dörtte öğrendim, hızlı okuma ve kişisel gelişimle otuz yaşında tanıştım. otuz yılda tanıştım bu işte ve direkt bu işin içerisine girdim. Kendimi bu alanda buldum. otuz yıldır da bu alanda eğitimler, seminerler, konferanslar veriyorum ve kitaplar yazıyorum aynı zamanda.
Hitap ettiğiniz kesim değişiyor mu? Yani sadece öğrencilere mi yönelik bir çalışma içerisindesiniz?
E, hayır, işi okuma olan herkes.
Hmm.
Yani öğrencisinden öğretmenine, akademisyeninden işte bürokratına, memuruna kadar bizim eğitimlere her alanda, her yaşta insanlar katılıyor. Dil olarak fark etmiyor. Yani Türkçe'de konuşabilirsin, Arapça'da okuyabilirsin, İngilizce'de okuyabilirsin. E, hepsinde bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Her yaştan, her meslek grubundan kişi katılabiliyor. Biraz önce bahsettiğim ilkokul dördün altını ben kendim almıyorum. Çünkü akademik olarak baktığımda, pedagoji olarak, olarak baktığımda benim alanıma girmediği için benim alanım ilkokul dörtten sonraki, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Herkes hızlı okuyabilir. Herkes hızını en az iki üç kat, ortalama dört beş altı kat oranda artırabilir. Yine vurgulayacağım nokta, anlamada kayıp olmaksızın tam tersi anlamayı artırarak. Yani hızlı okuma çok özel bir yetenek değil. Gerçekten değil. Okumayı öğrenen herkes hızlı okumayı öğreniyor.
Arkadaşlar siz kitap okuyor musunuz peki?
Okuyoruz.
Ne tür kitaplar okuyorsun Aysima?
Macera,
Macera.
heyecan dolu kitaplar okuyorum.
Hızlı okuyor musun peki?
Çok hızlı okuyamıyorum.
Normal okuyorsun.
Evet, normal okuyorum.
Peki sen Berat?
Ben dünya klasikleri okumayı seviyorum.
Hmm, en sevdiğin kitap hangisi peki? Dünya Klasiği, Sefiller.
Sefiller.
Sen nasıl okuyorsun peki?
Normal.
Sen de normal okuyorsun. Peki bir deneme alalım mı? Hocamız size nasıl bu işin yapıldığını pratik açıdan bize göstersin. Siz de görmüş olun. Ne dersiniz hocam?
Olur tabii ki. Zevkle. Yani şöyle yapalım. Ben yanlarına oturmak istiyorum. Senin yerini alayım ben.
Tabii, tabii buyurun. Buyurun, buyurun.
Tabii sunucunun yerini alacağız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. En basit örneği kitabımızı elime aldık, elimize aldık değil mi? Şimdi okuma esnasında şurayı bir okuyalım. Nasıl okuyorsun?
Bu kitap yavaş okuyacağınız son kitap olacak.
Peki okuma esnasında gözün heceler üzerinden mi gidiyor, kelime kelime mi görüyorsun yoksa harf harf görerek mi gidiyorsun?
Şey, hece hece.
Hece hece gidiyorsun. Peki Aysima sen bu kitabı al, şuraya okuyalım bir. Bunu okurken bir okumanı isteyeceğim.
Okuma hızınız ikiye altı kat artacak. Dikkat ve konsantrasyon.
Tamam, teşekkür ederim. Burada çok önemli bir nokta var Mahmut Bey. Hızlı okumada ses yok. Normalde okumanın içerisinde ses olmaz arkadaşlar. Seslendirme okumaya ikinci bir ya da üçüncü bir görev yüklemektir. Sesli okuma aslında diksiyonun alanına girer. Diksiyon, Türkçenin güzel konuşulması. O da yine bizim kişisel gelişimde verdiğimiz eğitimlerden bir tanesi. Okumada ses yoktur. Peki Aysima, okurken dikkat ettin mi? Arkadaşımız Berat dedi ki ben hocam hece hece okuduğumu fark ettim. Sen hece hece mi okuyorsun, harf harf mi?
Harf harf okuyorum.
Harf harf okuyorsun. Peki şöyle yapalım. Ben oradan bir kitap daha alacağım Mahmut Bey. Bu sarı kitaplardan bir tane daha alacağım. Şimdi herhangi bir yere al bunu. Herhangi bir yere açtım. Herhangi bir yere açtım. Hiç fark etmiyor. Aysima bunu alalım. Bunu almanı istiyorum. Şimdi okuma esnasında şöyle yapacağız sizlerle. Mesela ne yap? Hece hece okuyorsun ya. Hece hece okumak yerine kelimeyi bütün olarak kelimeyi gör, bir yana geç. Kelime kelime görmeni istiyorum. Aynı şekilde Berat sen de kelime kelime görerek okumanı istiyorum. Şimdi yaklaşık olarak bir otuz saniye, normal zamanımız olsa işte yarım saate kadar yaptırabilirsin ama gerek yok. Peki kelime kelime okuyunca Berat rahat anlam belli oluyor mu?
Evet.
Rahat oluyor değil mi? Aysima sen de oluyor mu?
Evet, rahat oluyorum.
Şimdi sizden bir ricam daha var. Kelime kelime değil de iki kelimeyi gör. Sonra iki kelimeye geç. Hatta bu kitapta, bu kitabın özelliği bir de hızlı okuma ve uygulama kitabı olduğu için bunu alalım bir. Bir alayım senden kitabı. Burada biz <clears throat> kelime gruplarını kendi içerisinde ikili, üçlü, dörtlü kelime grupları diye ayırdık. Şimdi ben aynı şekilde Berat'la Aysima'ya bunu veriyorum. Şimdi iki kelime, üç kelimeyi gör. Ama bütün göreceksin. Gözün kelimeler üzerinde sıçramayacak. İki, üç kelimeyi gör. İki, üç kelimeyi gör. Yani gruplar içerisinde kelimeyi görüyorsun. Aynı şekilde iki, üç kelime gör geç. Gör, sadece gör. Bitti. Bu sayfayı tamamla. Bu sayfayı tamamla.
Burada devam ediyoruz. Bitti. Neredesin şu anda? Harika. Devam et. Gör. Bitti. Diğer sayfaya geç. Bitince tekrar başa alacağız. Ee, şöyle ki arkadaşlar, okuma esnasında şunu yapabilir arkadaşlarımız, televizyon başındaki arkadaşlarımız da bir kitabı eline alsınlar, iki kelime, üç kelime görerek ilerlesinler. İki üç kelime görerek bunu yaklaşık olarak on beş dakika, yirmi dakika yapsınlar. Ara versinler, zamanları var ise on beş yirmi dakika daha iki kelime, üç kelime görerek ilerlesinler. Daha sonrasında yine bir ara versinler, tekrar yapsın. Bunu üç, dört, beş, altı, yedi gün yapsınlar. Ben rahatlıkla şunu söyleyebiliyorum. Okuma hızları kendiliğinden en kötü olasılıkla yüzde otuz, yüzde kırk en kötü diyorum ben. Normalde yüzde altmış, yetmiş, seksen, yüzde yüz olur ama yüzde otuz, yüzde kırk otomatikman hızların arttığını görecekler.
Ortalama bir kitap en kısa sürede kaç dakikada okunabilir?
Yani hızlı okuma eğitimi almış bir öğrenci için söylüyorum rahatlıkla yüz yüz elli sayfayı bir kitap olarak değerlendirecek olursak bir saat taş çatlasın bir buçuk saatte rahat rahat biter. Ben hatta şöyle söyleyeyim, yirmi dakika ile doksan dakika arasında. Hızlı okuma eğitimi alan herkes bunu yapabilir. Zor değil çünkü ekstra bir şeydi. Bak şimdi arkadaşlara bakacağız. Bekleyelim biraz arkadaşlar Aysima. Şimdi Aysima ne yaptın? iki üç kelime göre ilerledin değil mi? Bu kitabın içerisindeki ikili üçlü kelime gruplarını bölme çalışması. Ben herhangi bir sayfayı açacağım. Alıyorum ben. Çünkü rastgele bir sayfayı açtım. Açtım burayı. Aysima mesela Berat'ta da aynısını yapalım. Açtım burayı. Şimdi bu yazıyı okumaya başla. Kelime kelime görerek ya da gözünü kaydır hafiften. Bakalım. Yok, ses yok. Sessiz okuyacağız. Okuma hızındaki bariz farkı görebiliyor musun ilerlemedeki? Ki bu çok basit. Bunu tabii biz eğitimlerde yirmi dört saat ve kırk saat arası ihtiyaca göre hızlı okuma eğitimi ise yirmi dört saat, öğrenmeyi öğrenme ve hızlı okuma ise kırk saat vermiş olduğumuz bir eğitim. Bu eğitimler bazen yüz yirmi iki yüz saate kadar çıkabiliyor kişiye göre. Çünkü adı üstünde kişisel gelişim olunca tam bir ana eğitimler var, bir müfredatı var. Çünkü rastgele bir eğitim değil bunun, hepsinin müfredatı var.
Evet, evet.
Ve ona göre veriyoruz. Bazen öğrencinin ihtiyacına göre de özel çalışma yapabiliyoruz. Evet, nasıldı şimdi Aysima? Hız nasıl? Şu anda gözün hızı?
Daha hızlı okudum.
Daha hızlı fark ediyorsun değil mi Berat?
Sanki birazcık daha hızlı okudum.
Birazcık daha. Ki kaç dakika yaptık?
Evet.
Yaklaşık yedi sekiz dakikalık bir çalışma yaptık. Eğer bir de bu çalışmayı gerçekten her gün on beş dakika ya da yirmi dakika olmak üzere on beş yirmi dakikalık periyotlarla günde iki üç defa bunu bir hafta boyunca yapsın. Ben rahatlıkla şunu söyleyebiliyorum. Hızlarında en kötü olasılıkla yüzde otuz kırk kendiliğinden gerçekleşir. Ama bir de sistematik eğitimler alırlarsa bu çok daha üst seviyelere doğru çıkacaktır. Durum bu yani. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. O zaman şöyle yapalım. Bu kitabı sizlere hediye edeyim ben, olur mu? Hemen. Sizin kitabınız daha duruyor orada.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Birkaç soru da arkadaşlarımızdan alalım.
Tabii ki
Pratik yaptık.
Kişisel gelişim kitaplarını okumak insan ilişkilerini nasıl etkiler?
kişisel gelişim kitabı dediğimiz şey aslında eğitimin ta kendisidir, başka bir şey değil. Okumak başlı başına insanın kendini geliştirir. Okumak o kadar çok önemli ki. Ben şunu söylüyorum. Kur'an bizim ana kitabımız değil mi? İlk beş ayetin dördüne bakın. Okumak, yazmak, kalem, öğrenmek ve bilgiyi kullanmak. Eğer okumak bu kadar önemli olmasaydı Allah ilk beş ayetin dördünü okumak, yazmak, kalem öğrenmek yapar mıydı? Kişisel gelişim derken aslında insanın kendinde var olan potansiyellerini geliştirmeye yönelik çalışmalar. Mesela hızlı okuma, iletişim becerileri, zaman yönetimi, stres yönetimi, motivasyon, algı, plan yapma, planları programlara dönüştürme, hafızayı geliştirme, iç enerjiyi artırma. Bu kitapları okuyunca insan ister istemez bir motivasyon oluşturuyor kendinde. O motivasyon yalnız başına yeterli oluyor mu? Hayır, yeterli olmuyor. Bir de bu teknikleri öğrenip hayatında yavaş yavaş kullanmaya başlarsa işte asıl o zaman değişim ve gelişim başlıyor. O yüzden kişisel gelişim kitapları okuyun ama şunu hataya düşmeyin diyorum. Hayatını sadece kişisel gelişim kitabı okuyarak geçirenler var. Ben buna çok taraftar değilim. Eğitim, edebiyat, kültür, sanat, din, felsefe, dünya klasikleri, bunları okuyacaksınız. Meslek kitapları okuyacaksınız, dersinizi çalışacaksınız. Kişisel gelişim kitaplarını okurken de kendimde var olan yetenekleri nasıl geliştireceğim, buna yönelik teknik ve taktiklerin olduğu daha ziyade teknik kitapları okumanızı tavsiye ediyorum.
Kişisel gelişim kavramını sürekli duyuyoruz. Bu konuda birçok kitap yazıldı. Kişisel gelişim kavramına bir eleştiriniz var mı?
Kişisel gelişim kavramına kişisel gelişimi eleştirenlerden çok daha fazla eleştiri yaklaşımım var. Çünkü kişisel gelişim deyince mutlak hakimiyet, mutlak başarı, her şey olacak, sen muhteşemsin, sen bir tanesin, senden başka yok falan gibi kuru gaza getirmeler var. Ben buna çok sıcak bakmıyorum. Kişisel gelişimde anladığım neydi? İnsanda var olan yetenekleri geliştirmek. Şimdi bakıyorsun bir insanın fizyolojik yapısı buna müsait değil. Duygusal yapısı müsait değil, psikolojik yapısı müsait değil, eğitim, kültür, bilgi altyapısı müsait değil. Başaracaksın, mutlak başarı, mutlak başarı. Neyin başarısı?
Evet, çok haklısınız.
Başarı başarı ama başarı bende bir değer oluşturmuyorsa, bende bir değer oluşturmuyorsa, aileme, kültürüme, çevreme, insanlığa, inanç ve değerlerime bir katkı sunmuyorsa o başarıyı başarı olarak görmüyoruz ki ben bu yönde karşıyım. Evet. Özellikle Batı'dan devşirme kitaplarla, tercüme kitaplarla hani amiyane tabirle ver gazı, ver gazı, ver gazı. E kardeşim senin yüklediğin, o motivasyonu yüklediğin altyapını kaldıracak mı? Bunu kaldırmayacak. Ben buna çok sıcak bakmıyorum bir. Kişisel gelişimde en son dönemde özellikle karşı çıktığım bir nokta var. Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya kalkanlar var. Hinduizm, Budizm, Taoizm, Brahmanizmin öğretilerini sanki kişisel gelişim öğretisiymiş gibi bizlere sunan insanlar var. Hayır, ben buna çok sıcak bakmıyorum. En basit örneği işte çakralar dediğimiz unsura baktığımızda bizim inanç öğretilerimize bakınca karşımıza letaifler olarak çıkıyor. Ama bunu kimse bilmiyor. Geçenlerde bir velim aradı beni. Hocam benim çakralarını açar mısın dedi. Dedim git Kur'an oku. Başka bir şeye gerek yok. O yüzden bize ait olmayan, bizim dokumuza, bizim kültürümüze ait olmayan inançları, öğretileri, felsefeleri kişisel gelişim adı altında sunulmasına kesinlikle karşıyım. O yüzden ben kişisel gelişimin hep teknik boyutuna girdim. Hızlı okuma, teknik, öğrenme öğrenme, teknik, hafıza, zaman yönetimi, belagat, retorik, yani hitabet sanatı, zaman yönetimi, stres yönetimi, hepsi teknik çalışmalar. Teknik çalışmanın konusunda yani ben daha ziyade spiritüel kısmına çok fazla girmiyorum ve girersem de ya da bakarsam da biraz daha temkinli, ihtiyatlı yaklaşılması taraftarıyım.
Referansınız nedir? Referans kaynaklarınız nelerdir?
Şimdi kişisel gelişimdeki referans kaynağım şudur. Emri bil maruf nehyanil münker. Bana göre dünyanın en muhteşem kişisel gelişim kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Kişisel gelişimde model insan, örnek insan Allah Resulü'dür. Kur'an'ın ve sünnetin kabul etmediği, tasdiklemediği hiçbir şeyi referans olarak kabul etmiyorum. En basit örneği zaman yönetimi kavramından bahsediliyor. Zaman yönetimi kavramı deyince bizim inancımızda da var bu, bilimsel olarak da kanıtlanmış. Bir günü ele alalım. Bir günü ele aldığımızda dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Zaman kavramı dünyaya ait bir kavram, insana ait bir kavram ve benim inancım ne diyor? Sabah, kuşluk, öğle, ikindi, akşam, yatsı ve imsak diye bölmüş. Zaman yönetimini yapacaksan bu kavrama göre yaparım ben. Benim referansım emre bil maruf nehyanil münker diyorum. Ha biraz daha bilimsel olarak ya da eğitim boyutuyla söyleyecek olursak ana referansım evrensel ve toplumsal ahlak yasalarının onayladığı şeyleri yaparım, onaylamadığı şeyleri yapmam. Çünkü bilgi benim hayatımda bir değişim oluşturacaksa, bir gelişim oluşturacaksa o bilgiye sahibim. Mevlana'nın da söylediği, yine Kur'an'da da verilen bir ayette var. Bilgi diyor Mevlana, üzerine binip gideceğin diyor merkep gibidir. Binersin gidersin.
Eğer diyor sen bilgiye binmeyi beceremezsen bilgi sana biner. Allah da demiyor mu? Bilen ama bildiğini hayata geçiremeyen insanlara kitap yüklü merkepler demiyor mu? Benim referansım bu kısaca.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sana.
Yeteneklerimizi kendimiz nasıl keşfedebiliriz?
Araştıracaksın, soracaksın, sorgulayacaksın. Bunları yaptıktan sonra kendi yeteneklerinle küçük küçük uygulamalar yapacaksın. Mesela hızlı okuma yeteneğini nasıl geliştireceksin? Zamanı kullanma becerisini nasıl geliştireceksin? Spor yapacaksın. Spora uygun becerilerini nasıl geliştireceksin? Deneyeceksin. İşte atletizm yapacaksın, bireysel sporlar yapacaksın, takım sporları yapacaksın. Bunları yaptıkça yaptıkça zaten sende o yetenek varsa ortaya çıkmaya başlar. Sorgula, araştır, gözlem yap, çok daha rahat keşfedersin.
Kişisel gelişim uzmanlarının insanlara katkıları nelerdir?
Şimdi kişisel gelişim uzmanlarının insanlara sunduğu katkılar şu. Şimdi her insanda belli yetenekler var, belli potansiyeller var dedik. O potansiyelleri ortaya çıkartmasını sağlıyor. Nedir bu? İnsanlar geliyor, hocam diyor, ben diyor işte okuma yeteneğimi geliştirmek istiyorum, okuma becerilerimi geliştirmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Kişinin temel durumu nedir? İşte okuma alışkanlıkları ya da okuma becerileri, dikkat, konsantrasyon nedir ona bakıyoruz. Mesela diyelim kişide dikkat sorunu var. Bu defa hızlı okuma ile beraber dikkate yönelik eğitimler veriyoruz. Geliyor, ben kendimi ifade edemiyorum diyor. İfade edemiyorsa kendini neden ifade edemiyor? Bu tamamen teknik mi çalışma mı? Nefesle ilgili çalışma mı? Bilinçaltı ile ilgili bir çalışma mı? Yoksa yöntem, metodoloji, teknikleri bilmemekten kaynaklanıyor mu? Çevresel baskıların altında yatan nedenler mi? Bunları buluyoruz. Ona yönelik olarak yönlendirmeler yapıyoruz. Ya da geliyor bir kişi, hocam ben diyor güzel konuşmak istiyorum ama konuşma esnasında gerçekten kişinin ihtiyacı diksiyon mu yoksa hitabet mi? Buna bakıyoruz. Önce oradan başlayıp bir yol haritası çiziyoruz. Yani insanlara bir nevi rehberlik yol haritası çizme diyebiliriz.
Adem Bey, ben büyüyünce eğitim ve kişisel gelişim uzmanı olmak istiyorum diyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Aslında eğitim ve kişisel gelişim uzmanı olmaktan önce ben önce nitelikli bir birey olmalıyım. Kendime, aileme, ülkeme, insanlığa, değerlerime katkı sunan bir birey olmalıyım. Önce eğitimi çok iyi almak gerekiyor. Zaten kişisel gelişimle ilgili çalışma yapacaksın. Ana referans psikolojiyi çok iyi bileceksiniz. Eğitimi bileceksiniz. O pedagojik formasyonda verilen eğitimleri bileceksiniz. O da yetmiyor. İnsan ilişkileri, öğrenme ve öğretme stratejileri, hitabet toplumunda söz söyleme sanatı, özgüven ve öz saygı gelişimini destekleyecek çalışmalar yaparak ve sürekli okuyarak, kendinizi yenileyerek bir noktaya ulaşabilirsiniz. Ondan sonra zaten bir akış kendinden sağlanmaya başlıyor.
Çok teşekkür ederiz Adem Bey.
Ben teşekkür ederim çok.
Buraya kadar geldiğiniz için, konuğumuz olduğunuz için çok güzel bilgiler verdiniz.
Arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Çok güzel sorular hazırladınız. Hocamıza çok güzel sorular sordunuz. Programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.